Evet dostlar, akşam yemlemesi. Burada bozların yavrusu var. Burada da ballı bir yavru var. Bu normalde bundan kardeş, bozlardan gelme dostlar. Bakın bu bozlardan gelme bir yavru ama o da yere düşmüş. Onu da bayağı bir hırpalamışlar. Normalde ikisi kardeş. Tek tek büyütüyorum yani. Başka da yavru yok dostlar. Benim kuşlarımın şöyle bir özelliği var. Ben dişi erkek ayırmam. Odaklatayım şunu. Ne oldu buna ya? Allah Allah. Ben dişi erkek ayırmam dostlar. Benim kuşlarda şöyle bir özellik var. Kendi kendini dinlendiriyorlar. Yani yumurtlama şu anda yok. Kuşlar yumurtlamıyor. Ne zaman yumurtlamaz? Tüyden çıkana kadar hiçbir zaman yumurtlamazlar. O yüzden de dişi erkek ayırmıyorum. Bir maşallah demeyi de esirgemeyin dostlar. Ben kuşlarımı seviyorum ya. Bunların yanında ben huzur buluyorum, huzur. Bütün stresimi bunlarla atıyorum ben. Bazen böyle akşamları gelirim. Böyle bunları seyrederim. Önce kuşlarınızı seveceksiniz dostlar. Ve kendinize nasıl bakıyorsanız aynı öyle bunlara da hizmet edeceksiniz. Gördüğünüz gibi fıçı gibi hep tüydeler. Bu dört yavruyu da ufak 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 eğitim veriyoruz. Lakin havalar malum, günler kısaldığı için de bu akşam işim dolayısıyla geç kaldım. Bunlara bu akşam idman veremedim dostlar. Burada da yine kanat kuyruk bekleyen ballarımız var.
Hepsi fıçı gibi tüyde dostlar. Nasipse bunları kanat kuyruk geldiğinde ekeline uçuracağız. Güzel görevler yaptı, beni tatmin etti. Bakın hayvanda tüy namına bir şey kalmamış ya boynunda. Resmen çırılçıplak.